Herkese selamlar. Uzun bir aranın ardından Half-Life iki Episode one'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buradaki arkadaşları çekmemiz gerekiyordu. Buradan bir şeyler yapmamız gerekiyordu değil mi? Buna benzer bir şeyler yapmamız gerekiyor. Şunu kendime doğru çekeceğim. İlk önce şuraya doğru atsak. Olmadı. Yes, bunu yapmam gerekiyordu. Yaptım. Birinci aşama buydu. Bir dakika, yanlış yaptım. Şimdi ikinci aşama ne? Bu arkadaşı alalım. Buraya göndermemiz lazımmış. Tamam. Köprü geldi. Bu sefer gidebiliriz. Köprümüz geldi. Yola devam edebiliyoruz. Tamam, burayı geçtim. Burada köprümüz yok. Aynı işlemi tekrar yapmamız gerekiyor. Şu yukarıdaki arkadaşımız açık değil, tamam mı? Olayı çözdük galiba ya. Dördüncü bölümdeyiz bu arada gençler. Uzun bir aranın ardından bunu paylaşıyorum. Ondan niye reddettin? Şuraya mı atmam lazım? İlk önce buraya at diyorsun, tamam. Anladım en azından. Bu da bir şey. Geldin, tamam. Şuraya bir versem. Köprüm geldi mi? Köprüm geldi. Ben burada boşu boşuna uğraşıyorum o zaman. Peki ben gidiyorum. Burada bir olayım kalmadı gibi. Buraya girebiliyor muyum? Girebiliyorum. Bu arkadaşı çalıştırabiliyorum. Gayet iyi. Güzel bir haber. Bu arkadaşa tırmanmam gerekiyor. Anladığım kadarıyla merdivenden tırmanmam gerekiyor. Tabii ben bir tane save alayım, tamam mı? Ben burada bir tane save almak istiyorum. Özellikle çok riskli olduğunu düşünüyorum. Evet. Çünkü benim elemanım burada kayıp gidebilir. Bunu ben biliyorum açıkçası. Bak. Tamam, güzel. Buraya geldik. Şöyle bir dolaşalım. Etrafta bir dönelim. Burada ne yapacağız? Gidebiliyor muyuz? Gidebiliyoruz. Tamam, güzel. Gayet iyi. Buradan devam edeceğim anladığım kadarıyla. Gelenler var. Şunlar olasılar. Fırlatacaksın oğlum, fırlatacaksın. Gördüğün her şeyi fırlatacaksın. Yapabileceğim bir şey var mı? Nereden geldin? Nasıl öyle? Defol. Burada başka biri var mı? Arkamdan gelmişler. Bunu hiç görmedim. Hiç fark etmedim. Arkamdan. Abi dikkat. Burada doldurabiliyor muyuz? Giysimizi doldurabiliyoruz. Onu şarj edebiliyorum. Güzel. Buradan bir yere gidebilir miyim? Burası açılıyor mu? Hayır, burası açılmıyor. Şurada ne var?
At bunu bir. Burada bir şeyler yapabiliyor muyum diye bakmak istiyorum. Yolumu bir açayım. Hayır, buradan bir şey yapamıyorum. Buradan devam edeceğim o zaman. Değil mi? Yok, buradan geldiysem hemen bir etrafa bakalım. Buradan bir yerden gitmemiz gerekiyor çünkü. Burada bir şeyi benim etkinleştirmem mi gerekiyor? Galiba. Lan yer sarsılıyor. Burası sarsılıyor oğlum. Burada kalacağız galiba. Nasıl çıkacağım ben buradan? Peki. Anladım. Anladım. Olayı birazcık anladım galiba. Ben geri döneceğim. Ee, buradan şu arkadaşı alacağım ve geri döneceğim. Ah! Öyle değildi. Öyle değildi. Yapmak istediğim o değildi. Ama yakınlaştık. Bırakmayacağım. Olayı sanırım anladığım gibi. Buna atmam gerekiyor. Oldu galiba. Bu da ne böyle be? Sivri keser sesleri duyuyorum bir yerlerden. Hayır. Hayır dostlar. Çok yakınlardan gelenler var. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Her yerden gelen var. Çok yakınıma geliyorlar. Bir yerden uçan bir şey var. Saldırı altındayım. Oğlum geber. Lanet olası. Hala gelen var. Geber lanet olası. Bana biraz yol açılmış. Ben buradan bir devam edeyim. Buradan bir bakayım. Gidebileceğim bir yer var mı? Hayır. Peki buradan mı bir şey yapabilir miyim? Hayır, buradan bir şey yapamam. Şu arkadaşı galiba alabiliyorum. Oo, fena, fena, fena. Buradakiler fena. Biraz sıkıntılı. Burayı açtık ama bir dakika. Tamam. Yakınlaştım. Güzel. Güzel bir yere geldik bu arada. Gayet iyi. Ne oluyor lan? Buradan giriş yok mu? Şuradan bir girişimiz var ama. Tamam, güzel geldik. Gayet güzel geldik. Hemen flash'ı açacağım. Buradan bir yere gitmem gerekiyor. Buradan değil. Şunu bir tekrar kıralım. Buradan gideceğiz anladığım kadarıyla. Ho! Yok öyle bir şey. Gel aşağı. Daha var mı? Herkesi indirebilirim aşağı. Şu yukarı doğru bakacağım. Aynen gelen var. Yukarıdan hala gelen olabilir. Oraya biraz baktım. Buradan devam edeceğim anladığım kadarıyla. Burada yine yol kurmam mı gerekiyor? Yok. Yok zaten kurulmuş. Hemen şurada bir oyun kaydı alalım gençler. Ne olur ne olmaz. Ölebiliriz çünkü. Köprümüz zaten kurulu.
Bu değişik bir şey abi. Buna birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Aa, hızlı davranmam lazım. Yani koşacağım. Aa, olmadı ya. O arkadaşı ben ne yapacağım? Hızlı gitmem lazım ya. Tamam, olay bu. Bunu yapmalıydık. Niye yapamadık öyle? Neden öyle oldu acaba? Ya gene gelenler var. Yakaladım. Geberin dostlar. Gel aşağı. Gel adamım. Geber pislik. Seni pislik. Geberin oğlum. Uzun zamandır sizinle savaşmıyordum. Sizin gibi salaklarla gel. Var mı da? Canman var mı? E, basmak istiyorum da galiba. Can falan yok gibi değil mi? Aynen. Aynen buraya bir şey atmam gerekiyor. Bu arkadaşı alacağım abi. Şuraya bir atacağım. Aynen. Kapılarda bana açılacak ya da bu arkadaş açılacak. Nereden gelenler olacak abi? Burası açıldığına göre bu arkadaşı yok etmeye çalışıyoruz galiba. Nereden bana yol açtın? Nereden gideceğim acaba? Buradan mı? Yok, buradan değil. Bu arkadaş buraya geldi tamam da. Geri dönmeyeceğime eminim. Geri dönmeyeceğim herhalde. Ha, burası açılmış, tamam. Çok dikkatli olmalıyız. Yukarı doğru çıkıyoruz gençler. Sıkı tutunun. Yukarıda tehlike olabilir. Aha, buradan inmem gerekiyormuş. Burada inmem gerekiyormuş. Asansörümüz buraya kadarmış. Geberin lanet olsular. Ayardan gelen giden olabilir. Bu arada ben biraz çarpıldım. Şurada birazcık canımı dolduracağım. Sen ne yapıyorsun lan? Pusu kurmuş bana pislik. Çok temkinliyim. Hala orada birilerinin olacağını düşünüyorum. Ha, anladım. Sen ne yapıyorsun lan, arkamdan sinsi sinsi geliyorsun. Başka var mı? Başka varsa şimdi çıksın. Tekrar oyunu kaydedeyim burada. Üzerine yazdım, tamam. Olayı galiba anladık gençler. Böyle bir şey yapmamız gerekiyor. İçine mi atlayacağım abi? Sen nereden çıktın be? Geber lanet olsun, geber lanet olsun. Hala gelenler var. Bunları öldürmem lazım herhalde. Burayı koruyorum kendime. Hala gelenler var.
İçine atlamam mı gerekiyor acaba? Burada atlayacağız galiba. Orada duruyor çünkü. Oraya doğru gitmem lazım. Gidiyorum. Temkinliyim. Her yerden bir düşman fırlayabilir. Ki fırladı da şaşırmadım. Orayı hallettik. Oradan giriş yok. Bunun farkındayım. Şurayı kırabiliyor muyum? Kırabiliyorum. Tam buradan gideceğiz. Burada bir yerde bir yangın çıkmış. Ona biraz dikkat etmemiz lazım. Aynı combo yapacağız. Oo, dikkat. Aman. Üzerlerinden zıplaya zıplaya gidersek herhalde biz bunu başarırız. Bu da Jaeger taktiği abi. Jaeger taktiği her zaman kazandırır. Ben nereye gittim lan öyle? Üzerlerinden zıplaya zıplaya gideceğim. Cama dikkat etmem lazım. Abi hayır. Burada düşmanlarımız bizi bekliyor. Bize burada pusu kurmuşlar. Seni de öldürdükten sonra buraya girebilir miyim? Girebilirim gibi. Aynen. Aynı işlemi burada yapacağız ama burada ben şey göremiyorum açıkçası. O gönderebileceğim arkadaştan göremiyorum. Nasıl yapacağız onu? Ha, buradan alabiliyorum. Güzel. Hemen aç abi burayı. Harikasın be. Okey, olayımız bu. Güzel ilerliyoruz. Bu bölümde güzel gidiyoruz bence. Ali açmadan da yine bölümler atacağım. Nerede açıldı abi kapımız? Ne oldu lan? Aha. Ne oldu? Bir sıkıntı var. Sıkıntıyı çözelim. Ne oldu? Buradaki arkadaşlar herhalde eridi. Ya da bitti. Bu yüzden ne yapacağız? O tükenen arkadaşları yerlerine sokacağız. Bir tane daha verirsen. Aldım onu da şuraya atacağım. Bir tane daha var. Şöyle. Ben kendi yerimi de alayım. Olmadı. Geldin, tamam. Ben kendi yerime geçemiyorum ki abi, elimde patlıyor. Gidebiliriz, güzel. Oh be. Nihayet oldu. Gelen giden var mı? Hangi kapı açacaktı? Bu kapı mı? Hangisini bekliyoruz? Tekrar mı denemeliyiz? Herhalde buna tekrar bir güç vermem gerekiyor. Gel abi. Bir güç daha verelim. Buyur abi. Artık çalışır mısın? Artık bana beklediğim kapıyı açar mısın? Herhalde açarsın. Beklediğimiz kapı bu mu? Bilmiyorum. Bekleyelim. Oldu galiba. Aa, ne oldu lan? Bir şey oldu. Silahımda da bir şey oldu. Bir şey başardık ama ne başardık bilmiyorum. Umarım güzel bir şey başarmışımdır. Oo, sonunda gördüm seni. Geldim yanına. Ne habersin?
Gordon! You did it! The containment system's back in place.
Evet, başardım. Sen de başarmışsın. Güzel.
It won't last forever, but at least we've bought a little time.
Bence de zaman önemlidir. Her zaman zamanla oynamak gerekir.
While you were in there, I disassembled the router control data. They were trying to start a chain reaction, all right, but destroying the Citadel is just a side effect.
Neler buldun? Burayı yok etmeye mi çalışıyorlar? Eğer burası Citadel'se.
Since we took out Breen's reactor, this is the only way they have to send a transmission packet back to wherever they came from.
Güzel şeyler öğrenmişsin yalnız.
I can't tell what the packet contains, but it's important enough that they're willing to sacrifice the whole Citadel to send it off.
Boş durmamışsın. Bu güzel. Senden zaten bu yüzden hoşlanıyorduk biz.
We need to get it back to my dad and Doctor Kleiner at the outpost right away. I've been pulling down a copy.
Tamam gidelim. Çıkart. Çıkarttın mı tabi?
Whatever it is, I have a feeling it's bad news for all of us.
Kötü haberler mi? İyi haberler taşısa keşke bir kere de.
There's something else.
Nedir o?
It's Judith. Take a look.
Judith mi? Bakayım.
I'm fairly sure I've pinned down the location of the project. It's hard to say how much of it might have survived intact or whether there's anything remaining that could compromise our work if it were discovered by the Combine.
Proje mi? Ne projesi? Neler çeviriyorsunuz lan?
We'll need to take a close look at it, of course, but I should be able to give a better opinion within a few hours. If the site is where we think it is, then it should be no more than...
Bunu bize mi göndermiş?
I'm gonna cut you short, you may have been spotted.
Burası yıkılacak.
Where the hell is she?
Hiç fikrim yok. Neler oluyor lan orada? Burada bir şeyler... O da ne lan? Yok artık mutant.
She's in serious trouble.
Bence de başı büyük belada.
I need to get this and the transmission packet to my dad.
Gidip kurtarmalı mıyız?
He'll know what to do with it.
Götürelim. Tamam olur ama Judith'i kurtaracağız mı?
The packet's done copying. I've got it right here. Now let's get the hell out of here.
Onu bana mı bırakacaksın yoksa?
Uh-oh. I think they felt that.
Bu iyi değil galiba. Galiba anladılar.
Secure the elevator.
Aynen haklısın.
It's this way.
Kaçmamız yani topuklamamız lazım. Koş. Kapıları kapatmadan buradan kaçmalıyız. Aç kapıyı çabuk. Arka bende. Yanlara bakıyorum. Gelen giden olur herhalde. Açılı mı? Devam. Ben burayı koruyorum. Gidiyoruz. Güzel.
Something tells me they don't want us reading their mail.
Aynen.
This lift will take us to a train platform. If we can hitch a ride, it should take us straight out of the city.
Tren platformu mu gidiyoruz? Güzel. İnşallah. İnşallah çıkartır. Artık bu lanet olası mekandan çıkmak istiyorum açıkçası.
Hey, the gravity gun's back to work. Well, it was nice while it lasted.
Aynen bitmeseydi iyiydi. Hala sirenler çalmaya devam ediyor. Bizim burada bir şeyler karıştırdığımız öğrenciler ama onlar da bir şey karıştırıyor. Bizim için kötü haberler taşıyan bir şeyler karıştırıyorlar. Ve yeni chapter'a sanırım geçtik. Kapılar açılıyor. Halen aynı chapter'dayız. Doğrudan müdahaleyi oynuyoruz. Gidelim. Dikkat ol, arkamda kal. Kapat abi kapıları. Kapat kapat. Orada bize sıkmaya çalışıyorlar. Kapıları kilitledin mi? Galiba. Gidebiliriz. Bence gidelim. Zamanımız varken buradan topuklasak iyi olabilir. Çünkü bunun pek bir şeyi kalmadı.
Yakınımıza geliyor. Bunları nasıl patlatabiliriz?
Bring that over here and I'll rejigger it.
Güzel. Onda bir sıkıntı yok. Bunu değil. Şunu al abicim.
Yes, bring it closer.
Tamam mıdır? Oh be, sonunda bunlardan kurtulduk. Bela bunlar abi. Bu toplar var ya. Aha.
They won't be expecting this.
Aynen. Geliyorlar.
Get ready.
Gidin abi. Bombaları onlara gönderiyoruz. Kendi toplarıyla vurulacaklar.
Go!
Haha, işte bu. En sevdiğim ölüm şekli. Geberin oğlum. Geberin, gebertin onları. Haklayın onları. İcaplarına bakın. Yardım edeyim. Yoksa halledemeyeceksiniz abi. Güzel. Oradan beni görmemeleri lazım ki bana bir şey yapamasınlar. Bir tane kaldı. Hadi. Helal olsun. Güzel. Daha var mı bilmiyorum. Ama oradan gelenler olduğuna göre oraya gittiler. Hayır, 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 hayır. Orada beklememiz lazım. Güzel, halletti.
Coast is clear.
Oraya gitmem mantıklı değildi zaten. Benim, ben neden bunu yaptım bilmiyorum açıkçası. Yapmamam gerekiyordu. Aç gidelim.
This is our train. Let's get in.
Ya bu pek bir işe yaramıyor açıkçası ya. Bu şey pek bir işe yaramıyor. Hemen cam basacağım.
Come on, let's get in.
Bir dakika, cam basayım geliyorum. Sen git. Güzel. Oh. Ana nereye atladım lan ben? Ne yaptım lan öyle?
Coast is clear.
Hadi gidelim. Koş koş koş. Kapıları açmam lazım.
This is our train. Let's get in.
Orada bir de can görüyorum. Bir dakika.
Come on, let's get in.
Oraya mı gittin? Geliyorum. Daha verebilecek misin? Galiba veremeyeceksin. Kapat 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 kapıları.
Well, that was a nice clean getaway.
Oh sonunda.
I don't know what's in this coffee you made, but they're not thrilled about us having it.
Bence de kaçtık ama kurtulabildik mi emin değilim.
You know, all things considered, we're not do- Oh no.
Yine ne oluyor lan?
It's a stalker.
Yine bir şeyler yolunda gitmiyor gibi. Stalker mı?
God damn the Combine.
Emin misin? Amin.
This is what happens to you if you resist.
Kesinlikle. Haklısın.
Or if you're just in the wrong place at the wrong time.
Neler yapmışlar ya? İnsanlara neler yaptıklarını görebiliyor musunuz gençler?
God, I hope you remember where you were.
Vahşiler bunlar ya.
All right.
Yanlış yerde oldukları için
Let's see where this train is headed.
öldüler. Bu şekilde. Görüyorsunuz değil mi? Her biri bu şekilde öldürüldü.
With any luck, we should be well out of the city before it's too late.
Neden? Bu
Thank God we're not on the floor.
Elemanlar tarafından oldu. Bence şom ağzını açmasaydın.
Let's hope the monsters later.
Umuyorum, umuyorum, umarım kötü bir şey olmaz. Yani daha kötü ne olabilir?
It looks like you saved our lives again.
Daha kötü ne olabilir? Yani benim için önemlisin.
What's that?
Sadece seni kurtarsam o bile yetiyor bana, biliyor musun? Yine bir şeyler oluyor. Ne oluyor oğlum yine? Ne? O da ne? Ne oluyor?
Brace yourself!
Çok şiddetli sarsılıyoruz. Nereye tutunayım abi? Nereye tutunayım? Tutunabileceğim bir yer mi var Allah aşkına? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Christ! Gordon, help me! Please! Help!
Nasıl yardım edeceğim?
That's it! Keep pulling!
Ya buraya nalet şey.
Get it off me! Get it off!
Çekil lan. Kurtar kendini. İyi misin? Her zaman. Bu ne oldu lan bu? Artık gitmemiz lazım bence. Çık çık yani buradan çık gidelim. Ona çok niye vereyim ben? Gidelim artık. Kendimizi buradan kurtaralım. Bu trenin içerisinden kurtaralım ve artık buradan uzaklaşalım canım benim. Taret mi? Nerede Taret? İyi misin sen?
Hold up a sec.
Umarım iyisindir.
I got, I gotta catch my breath.
İyi misin? Tamam, soluklan. Ben de burada bölümü sonlandıracağım zaten. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur.
Okay.
Uzun bir aranın ardından Half-Life ikide Episode one'a devam ettik.
Well, this might not be as easy as I We're in the same boat as the other evacuees.
Dördüncü bölümüne. Kesinlikle kolay olmayacak. Kesinlikle yine haklısın.
On foot to a train station.
Yürüyeceğiz. Ben şom ağzı konuşma demedim mi?
Let's head for the surface.
Şom ağzını açma demedim mi? Dedim. Haklıyım her zaman. Bekle. Gitme, beni bekle. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Sonraki bölümlerde Half-Life iki Episode bir devam edecek. Abone olmayı, kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Böylece sizler de aramıza katılıp Jaeger olabilirsiniz. Hoşçakalın. Güzel bir bölüm oldu bence.